Biliniyor. Fakat Kuşadası'na gelinen dağların içinden gelen yoldan değil de Selçuk üzerinden gel, geliyor. O zaman burada yol yok, iz yok. Çok zor şartlarda geliniyor. Fakat Atatürk ısrar ediyor. Duymuş burayı, biliyor. Zaten biliyorsunuz Selanikli Atatürk. İzmir'de çok yerleşiyor Selanik'le. Ve şöyle beni takip ettiğiniz zaman göreceksiniz Atatürk'ün karşılaştığı manzarayı. Atatürk bu bölgeye oturuyor ve karşıya uzun süre bakıyor. Uzun süre bakıyor. Kuşadası'nı izliyor. Atatürk'ün üstündeki İskoçvari kıyafet. Karşıda Gazi Bey. Kuşadası manzarası. Üç tane yarımadamız var. Bunun ismini bilmiyorum. Daha sonra Güvercinada, daha sonra Yılanlı Ada arkada kalıyor. Kuşadası'nın üç tane yarımadası vardır. Ve bu yarımadaların hepsi ayrı ayrı güzel. Şimdi biraz oturduğumuz zaman buranın tadını çıkartalım biraz.
Oldukça güzel bir noktaya geldik.
Hadi gelin alalım.
Evet,
Burada.